12. sınıf olduğumuz için imkanı olan olmayan kişiler için böyle bir internet çağında bu bizim için büyük bir şans. Kayıt olmak kesinlikle çok kolay. Sadece bazı kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz ve başvuru yapıyorsunuz.
8. sınıf, 12. sınıf ve mezun öğrencilerimize yönelik yapacağımız online canlı derslerimiz 2 Eylül'de başlayacaktır. Derslerimiz hafta içi öğrencilerimizin örgün öğretimini aksatmayacak saat dilimlerinde ve hafta sonları canlı olarak yapılacaktır. Yıl içerisinde öğrencilerimize 16 adet deneme sınavı yapılacaktır. Ayrıca öğrencilerimize online eğitimde rehberlik hizmeti de verilecektir.
Online dershane sayesinde istediğim zaman evimde derslere katılabiliyorum. Ekonomik durum olmayan arkadaşlarım için çok güzel bir fırsat. Sisteme kayıt olmak gerçekten çok kolay. Online deneme sınavları, online dersler ve ders kayıtlarıyla sınavlara rahat bir şekilde hazırlanabileceğimi düşünüyorum.